Selam Bros, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte en korkunç animasyonlara bakacağız. Ve cezalı bir challenge olacak ve cezamız aynı ama bu sefer tek bir canım olacak. Ve bu challenge'ı kaybedersem kanaldan bir videoyu sileceğim. Neyse, daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz ve başlayalım. Asansördeyiz. Kapıyı aç diyoruz. Bir ışık var, bir şey bize doğru geliyor. Kapıyı kapat. Kapat kapıyı, kapat. Kapıyı kapat, kapı kapıyı kapat, kapı kapıyı kapat, geliyor. İyi çarptı. Bir şey olmadı. Ona lan! Ona lan! Ananı s**eyim seni. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir ya. Dakika bir gol bir ya. Neyse devam. Allah kahretsin. El geliyor. Korkmak yok. Korkmak yok. Korkmak yasak. Eline sokayım. Bir son el geliyor. Poppy Playtime orada ne arıyor lan? Ama rengi mavi değil miydi bunun? Galiba bu o değil. Heh, sıçtık. Gitmiş. İyi bir şey yok. Abi. Hayır. Köpek. Hangi çizgi film lan bu? Kaç? İyi, bu da, bunu da ucuz atlattık ve kafasız canavarlar etrafta dolaşıyor bir sürü. Biri bizi mi ezecek?
This is
Yok, elini almaya çalışmış bizi.
All right, let's get started.
O ne lan? Orada bir şey var. Su mu o? O ne oğlum?
Lorraine? All right, let's get started.
Orada bir şey var. Gene mi aynı kişi? Gene mi aynı kişi? Geliyor. Bir şey geçti. Bu koridoru biliyoruz. Aa, bug oluştu. Koridoru biliyoruz. Hayır ya, Allah seni kahretmesin. Ben bunu biliyorum ya. Hayır ya. Hayır. Hayır bak. Anana kayarım senin, hayır. Ha, orada gördüm seni. Bir yandan yandan çıkacaksın değil mi? Eee, görmedik mi sandın? O ne lan? Teddy değil mi o? Ha, takıldı. Bug'a girdi. Sana doğru gelecek. Teddy bizi tekmeledi. Ya yemedik hocam.
Yeme beni. Siren kafa geliyor değil mi? Bir aralar bu da popülerdi de sonradan popülerliği azaldı. O ne lan? O şapka ne? O şapka kimin? <laughs> Bu ne oğlum? Bu nasıl bir çıkış? Pardon, giriş. Üstümüze kok. Koşuyorlar. Freddy'nin şey değil mi o? Freddy değil mi oğlum bu oyunun adı Freddy'ydi. T tavşancık geliyor. Gene gece yolda gidiyoruz ve gene bir şeye toslayacağız değil mi? Ucuz atlattık. Şimdi peşimizden koşacak değil mi? Ve önümüze spamlanacak. Demiştim. Ve kaçtı. Sonic kaçtı. Sonic ayıp ediyorsun Sonic. Bir şey geliyor. Gene Teddy'nin karakterlerinden biri. Bu ördek mi lan? Orada değil. Dikkatli olun bak bir anda karşımıza çıkıyor. Lan Poppy Playtime. Bizi tekmeliyor. Mickey Mouse. Mickey Mouse geliyor. Kafamıza bir şey fırlatacak. Arabayı, arabayı kaybettik. <laughs> Neyse kaçtık en azından. Sakin olun, bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak, dikkatli olun. Anan. Ne gülüyorsun lan? Ona lan bir sürü milyon geliyor. Bu, bu mu korkunç? Oha. Kar canavarı onu izliyor. Onun ultimate versiyonu izliyor derken kar canavarı üstüme, kardan adam üstümüze koş, koştu daha doğrusu. Bu ne lan, insanlar uçuyor. İnsan mı bunlar? Ney? Bunlar her neyse bunlar uçuyor kalabalık halinde. Ve bizim evimize geldi. Sapık ne bakıyorsun? Gene kurabiye canavarı. Kurabiye diyor. O ne lan? Gene mi siren kafa? Kaç. Kafanı fırlatacak değil mi onu?
Tam da kıpırdıyor bu. Gitti. Ya, önünüze koşacak şimdi. Yani. Bu ne oğlum? Biz uçakta mıyız, helikopterde miyiz? Galiba uçaktayız ama. Değişik. Yuh. Burada bir şey yok. O delikten mi çıkacak? Yoksa arkamıza mı dönecek? Aa, bir elini çıkarttı. Çalmala kapıyı, dolu. Dolu. Zorlama lan sapık, dolu diyoruz. Şimdi sıçtık. Aynen ezdik. Oğlum niye duruyorsun? Bassana. Al işte, üstüne koşuyor. Bir lisedeyiz galiba şu an. Terk edilmiş bir lise. Kediler falan var. Bir sürü kafalar uçuyor. Bu ne oğlum? Bu bana korkunç gelmedi. Kutuyu gö kla kargoyu götürdü. Bunlar ne oğlum? Ölü geyik kafalarını takmışlar. Sandalye uçuyor. Arkadan değişik sesler geliyor. Bir şeyler bir şeyler çekiyor. Bu ne oğlum? Korkmadık. Köpek balığı var. Denizin ortasında. Lan bu gerçek gibi yapmışlar bu arada. Ama köpek balığının hareketlerine tipini sikeyim. Kurbağa neden kedi gibi ses çıkarıyor? Korkutmadı. Bir şey geliyor. Çığlık atıyor. Gitti. Neyse dostlar, burada videomuzu sonlandıralım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex.